Arkadaşlar ya bayağı kötü bir bilgisayar sökmüştü. Bir tekrar bakalım sökecek mi? Sökerse bok yiyeceğiz sence.
Çökerse bir PK'si de oynayacağız.
Minecraft oynayalım bence ya. Abi bak bir deneyelim. Pixel Car Race. Girelim. O girmiyor ya. Girmiyor girmiyor, yok. Hadi oğlum. Google Play mi çöküldü yoksa ben mi çökerttim yani bilgisayarı? Bayağı da yavaş açılıyor ha. Bir virüs o arka planın anası gitmişti az önce. Bembeyaz, sonra bilgisayarı geriden kapattım, monitörü kapatıp geriden açtım. Baktım arka plan siyahtı, sonra normale döndü abi. Abi bu şaka mı? Şaka mı?
Virüs olabilir o.
Şaka bence ya. Olmaz böyle.
Ben de evlerimi tamir ediyorum.
Olmaz böyle bir şey ya. Ha, arka bak. O zaten ekranın, o zaten ha. Şurada zaten bak gözüküyor kaydımız.
Yapıntılar.
Şurada.
Lütfen. Yapıntılar lütfen.
Onu bu yapınca ölsün bence. On bak burası kablo, burası.
Hayır. Yapımcılar lütfen bu hatayı düzeltin.
Bak sıkmıyor. Bak görüyor musun? Sıkmıyor abi. Ne yapayım ben? Hello bir daha gelsin. Gerçekten. Biz böyle oynayalım bence ya. Böyle polis falan yakalamıyor genelde. Aşağı. Oğlum bunun nitrosu vardı. Nitro yok. Arkadaşlar onun nitrosu. Şaka mı? Alt F4 çek. Alt F4 çek.
Kaan,
Alt F4.
Kaan biraz basılı tut.
Arkadaşlar.
Videoyu dur. Kaan videoyu dur. Kaan videoyu. Allah. Ya. Kaan videoyu durdur.
Abi durmuyor video. Durmuyor.
Çünkü sen buna basıyorsun videoyu durdurmaya değil.
Ah dur dur, şunu bir kapatsak olur. Alt F4 S. Abi! Abi!
Ah.
Kapanmıyor.
Kamera <laughs> burada kal.
Seni kahretsin. Pan. Kapanmıyor oyun. Kapanmıyor.
Kaan.
Oh. Tamam tamam, yama yama.
Kaan şimdi
Kapatmaya çalıştıysa ilk önce burayı beyaz yapıp sonra normale döndürecek. Ne oha.
arkadaşlar
Oh. Ya.
video.
Oy. Oy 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 oy. İzin vermiyor valla. Oğlum bitti harbi.
Kaan videoyu kapat.
Oğlum video kapanmıyor sana diyorum. Video sana diyorum. Ay video çekti arka.